Gürpınar, dünya kenti İstanbul'un batı yakasında kurulmuş bir cennet köşe. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında belediye unvanını alan bu şirin belde, o yıllarda birçok gelişime aç, boş arazilerle dolu, bakımsız bir sayfiye beldesi görünümündeydi. Bugüne kadar adından fazla söz edilmeyen ve göz önünde olmayan Gürpınar, gerek stratejik, gerekse karakteristik özelliği bakımından Marmara Denizi'ne uzanan gözde yaşam beldesi olmaya aday bir kenttir. Nüfusun hızla bu bölgede artması, olmazsa olmaz birçok planlamayı ve çözümleri de beraberinde getirmektedir. Halkın birinci derece ihtiyacı olan köklü altyapı, sağlık, eğitim, konut, spor ve kültürel gelişime verilen önem. Bu amaçla Gürpınar halkı beldeyi bin dokuz yüz doksan dört yılında bütün iradesini ve umutlarını ortaya koyarak Velittin Küçük'e teslim eder. Ve böylece Gürpınar'da değişimler ilk günden itibaren kendini göstermeye başlar. Halkın güvenini ve desteğini alan Başkan Velittin Küçük, öncelikli olarak birer çamur deryasını andıran yolları hızla yenilemeye koyulur. Su ve kanalizasyon tesisatlarının yenilenmesiyle Gürpınar'ın altyapısı mükemmel bir hale getirilir. Bu alanda eşine az rastlanır diğer bir çalışmada beş kilometrelik altyapı ve kanalizasyon atık su kolektörüdür. Ayrıca yapılan ısrarlı girişimler sonucu doğalgazın beldemize gelmesi sağlanmıştır. Tüm bu çalışmalar hak ettiği kaliteyi yakalamaya çalışan Gürpınar'ın ilk temelleri olur. Hizmet atılımı yeni belediye binasının yapımıyla büyük bir ivme kazanır. Böylece hem belediye personeli rahat ve modern bir ortamda hizmet vermeye başlar, hem de halkımız hak ettiği güler yüzlü ve doğru hizmeti modern bir bina olanaklarıyla alır.
Artık sıra Gürpınar'ın boş arazilerini halka en iyi hizmetin sunulacağı tesislerle donatmaya gelmiştir. Yavuz Sultan Selim Bulvarı, bir zamanlar yürümeye bile olanak vermeyen çamurlu yapısı, yapılan altyapı ve asfaltlama çalışmalarıyla, adım başı dikilen ağaçlarla bugün adı gıptayla anılan İstanbul'un en güzel bulvarlarından biri haline gelmiştir. Bir zamanlar Gürpınar ne yazık ki adına yakışmayacak bir sahil şeridine sahipti. Bu sahillerin yeniden kimlik kazanması gerekiyordu ki bin dokuz yüz doksan dört yılı sonrasında bu alana yönelik bir dizi proje uygulamaya konuldu ve deniz kenarı ıslah edilerek gerekli düzenlemeler kısa sürede tamamlandı. Artık başıboş dalga seslerinin yankılandığı Gürpınar sahilleri, geniş yürüyüş alanları, parklar ve yeşil alanlarla yepyeni bir görünüme kavuştu. Sahildeki bu güzel gelişmeleri spor alanlarının yapımı izledi. Önceleri son derece elverişsiz koşullarda spor yapmaya çalışan gençlerimizi modern spor tesislerine kavuşturmak en büyük hedeflerden biriydi. Bu hedefi gerçekleştirmek için yapılan çalışmalar sonuçlarını çok kısa bir sürede verdi. Artık o sahaların yerine bugün altı bin beş yüz kişilik modern bir futbol sahası yer almaktadır. Ancak bu, spor alanında yapılacak tesislerin bir ön çalışması niteliğindedir. Futbol sahasının hemen yanında temelleri atılan spor kompleksi, içerisinde yer alacak olan yüzme havuzu, halı saha, kütüphane, dershane, voleybol ve basketbol sahalarının yapılmasıyla tamamlanacak, böylece gençlerimiz daha sağlıklı bir ortamda spor yapma şansına sahip olacaklardır. Başkan Velittin Küçük'ün göreve geldiği ilk günden bu yana üzerinde önemli durduğu konulardan biri de çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitimine yönelik çalışmalardır. Bu amaçla Turgut Özal Lisesi belediye tarafından yapılıp donatılarak milli eğitime devredilmiş, Gürpınar sekseninci Yıl Lisesi, Gürpınar Endüstri Meslek Lisesi ve Pınarkule İlköğretim Okulu'na bilgisayar temini, laboratuvar ve ekipman desteği sağlanmıştır. Ayrıca bu alanda hayırsever vatandaşlarımız da teşvik edilmiş. Buna en güzel örneklerden biri beldemize kazandırılan Neşesever İlköğretim Okulu olmuştur.
Bu uğra gönül ve emek verenler de unutulmadı. Gürpınar'ın eğitim açısından daha cazip hale getirilmesi için planlanan öğretmen evi projesine belediye büyük destek vermektedir. Böylece geleceğimizi aydınlatan öğretmenlerimize de gerekli destek sağlanmış olacaktır. Günümüzde şehir hayatının en büyük problemlerinden biri olan sokak hayvanları sorunu, Gürpınar Belediyesi'nin attığı bilinçli adımlarla önlendi. Yapılan hayvan barınağıyla hem kentimiz böylesine kötü bir görünümden ve bunun ortaya çıkardığı çeşitli sorunlardan kurtuldu, hem de sokak hayvanlarının sağlıklı bir ortamda barınması sağlandı. Özellikle sosyoekonomik açıdan zayıf vatandaşlarımızın yeterli sağlık hizmetlerini alması, Başkan Velittin Küçük ve belediyenin üzerinde titizlikle durduğu konulardandır. Bu amaçla belediye bünyesinde oluşturulan bir aile hekimliği uygulamasıyla vatandaşlarımıza ambulans, ilaç ve muayene hizmeti verilmektedir. Bu alanda ayrıca Sağlık Bakanlığı'na bedelsiz arsa tahsisi yapılmış ve hayırsever bir vatandaşımız tarafından yaptırılan sağlık ocağı halkımızın hizmetine sunulmuştur. Ayrıca halkımızın manevi ihtiyaçları da göz önünde bulundurularak camiler yaptırılmış ve pek çok ibadethaneye mali destek sağlanmıştır. Diğer yandan belediye tarafından yapımına her türlü katkı sağlanan cem evi de beldemizdeki yerini almıştır. Halkımızın tüm ihtiyaçlarını giderme prensibine dayalı hizmet anlayışıyla beldemizin önemli ihtiyaçlarından biri olan santral binası belediye tarafından yaptırılıp P T T'ye devredildi. Böylece Gürpınar modern bir haberleşme ağına sahip oldu. Belediyenin çeşitli yerlere yaptırdığı parklar ve yeşil alanlar Gürpınar'ın güzelliğine ayrı bir renk kattı. Yenilenen yollarla iki yüz bin fidanın dikildiği yeşil alan bu amaçla yapılan son çalışmalar. Bunu yeni parklar ve yeşil alanlar izleyecek. Böylece yemyeşil bir ortamda neşe içinde koşuşan çocuklar ve coşkulu kuş seslerinin yankılandığı bir Gürpınar resmi pek yakında hayal olmanın ötesine geçecek. Gürpınar Belediye Başkanı Velittin Küçük, göreve geldiği ilk günden bu yana evsiz bir tek vatandaşımız kalmayacak demişti. Bu amaçla özellikle dar gelirli vatandaşlara yönelik konut yapımına öncelik verilmiş ve iki bin üç yılında bir milyar karşılığında toplam beş yüz adet daire evsiz ve dar gelirli vatandaşlara teslim edilmiştir. Proje kapsamında iki bin beş yılında tamamlanması öngörülen üç yüz adet daha konut, iki buçuk milyar lira karşılığında hak sahiplerine teslim edilecektir.
Gürpınar Belediyesi, komşusu açken tok yatan bizden değildir prensibinden hareketle, dar gelirli ve yoksul vatandaşlara yönelik yardımlara hız verir. Bu amaçla başta yiyecek ve yakacak yardımları olmak üzere pek çok hizmet vatandaşlarımıza ulaştırılmış, böylece sosyal açıdan önemli bir. Ayrıca Yavuz Sultan Selim Bulvarı üzerinde yapılacak olan, arsası belediye tarafından tahsis edilen, tüm altyapı çalışmaları tamamlanarak temel atma aşamasına gelen bir diğer hizmet müjdesi de Devlet Hastanesi projesidir. Yine Yavuz Sultan Selim Bulvarı üzerinde yapımı planlanan park ve bahçe düzenlemeleri ile çeşitli spor alanları gerçekleştirilecek projeler arasında yer almaktadır.